Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle beraberiz. Bu dersimizde dördüncü sınıf Fen Bilimleri Yer Kabuğunun Yapısı. Geçen hafta bir giriş yapmıştık arkadaşlar. Bu hafta madenler ve fosiller konusu üzerinde duracağız. Yer kabuğunun yapısı konularından madenler ve fosiller. Evet değerli arkadaşlar, derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra konumuza giriş yapalım dilerseniz. Madenler. Şimdi yer kabuğunun farklı derinliklerinden çıkarılan ve ekonomik değeri olan işte neler var? Mesela madenler arasında altın, en değerlisi belki de altın. Altın, gümüş, bakır, bor, demir, kurşun, civa, linyit, mermer değerli kayaçlar, kayaçlar olan e, biz ne diyoruz arkadaşlar? Maden adı veriyoruz. Evet, bu değerli kayaçlara maden adı veriyoruz. Şimdi altın, gümüş, bakır, demir gibi madenler kayaçların içinde bulunmaktadır. Kayaçların içinde yer almaktadır. Bu kayaçları tabii ki yeryüzüne çıkarabilmek için maden ocakları açılır ve çeşitli uygulamalar yapılır ki o madenler yeryüzüne çıkartıldıktan sonra alanına göre işte hangi fabrikada hangi alanda kullanılacaksa oralara gönderilir. Çeşitli araç gereçlerin üretim için gerekli bir ham madde haline gelir. Yani artık ham olarak kullanıma hazır hale gelir diyoruz maden için. Günlük hayatta kullandığımız birçok araç gerecin ham maddesi aslında madenlerdir. Madenler mutfakta kullandığımız çatal, bıçak, kaşık, tencere gibi araç gereçlerde, televizyon, bilgisayar, telefon gibi elektronik aletlerde ham madde olarak kullanılmaktadır. Madencilik faaliyetleri birçok sanayi sektörüne ham madde sağlamaktadır. Tüm sanayi kolları maden ürünlerine ihtiyaç duymaktadır. Madenler teknolojinin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir. Madenler uçak, tren, otomobil, yapay uydu ve benzeri araçların yapımı gibi pek çok alanda kullanılmaktadır diyoruz arkadaşlar. Ülkemiz maden kaynakları bakımından kendine yeten ülkeler arasında yer almaktadır. Yani maden rezervi çeşitliliği açısından aslında zengin bir ülke olduğumuzu da söyleyebiliriz. Türkiye'de çıkarılan önemli madenler arasında mesela neler var? Az önce de söylemiştik. Bakır, krom, altın, gümüş, bor, mermer, linyit, demir, kurşun, çinko. Türkiye özellikle arkadaşlar dünyadaki bor minerali rezervlerinin yaklaşık yüzde yetmişine sahiptir. Bor madeni açısından, rezerv açısından çok zengin olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi madenleri biraz tanıyalım. Belki de en değerlisi altın madeni. Kuyumculukta, elektrik, elektronikte, diş hekimliğinde, süslemede, madalya yapımında, resmi paralarda kullanılan bir madendir ve ekonomik değeri çok yüksektir altın madeninin.
Gelelim demir madeni. Otomobil yapımında, inşaatlarda, bilgisayarların önemli bir parçası olan manyetik depolama alanlarının yapımında demirden faydalanılır. Önemli bir maden olduğunu söyleyebiliriz demir madeni için. Bor madeni dünyada önemli bir rezervi Türkiye'ye ait, yaklaşık yüzde yetmişlik bir kısmı. Cam, seramik, deterjan ve ilaç yapımında kullanılır. Otomobillerin hava yastıkları ve hidrolik frenlerin yapımında da yine bordan yararlanılır diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, mermer gördüğünüz gibi inşaatlarda, dekorasyonda, heykelcilikte ve süs eşyalarının yapımında kullanılmaktadır diyebiliriz mermer için. Bakır, elektrik elektronikte, inşaatlarda, ulaşımda, kuyumculukta, boya üretiminde, turistik eşya yapımında yine bakırdan yararlanılır arkadaşlar. Bakırın kullanım alanları bunlar. Kömür, elektrik üretiminde, ısınmada, bazı endüstri tesislerinde, kimya ve ilaç fabrikalarında yine kömürden yararlanılır. Çinko gördüğünüz gibi arkadaşlar, çinko otomobil parçalarında, pillerin yapımında, televizyon ekranı üretiminde, floresan lambalarda yine ne yapılıyor arkadaşlar? Çinkodan yararlanılıyor diyebiliriz. Krom, paslanmaz özelliği nedeniyle uçak ve gemi yapımında, boya maddelerinde, seramiklerde, paslanmaz çelik üretiminde kromdan yararlanılır. Nikel, çekiç, pense, çatal, bıçak gibi aletlerin yapımında, uçak ve gemi yapımında, paslanmaz çelik üretiminde yine nikel kullanılır arkadaşlar. Evet, yer kabuğunun önemli bir kayaçların içerisinde yer alan önemli bir kaynaktır madenler. E, madenlerin ekonomik değeri var arkadaşlar. Onlar çıkartılarak gördüğünüz gibi e, ham madde olarak ne yapılıyor? Sanayi alanlarına servis ediliyor ve sanayilerde, fabrikalarda birçok e, eşya üretiminde, alet, araç gereç üretiminde ham madde olan bu e, madenlerden yararlanıyor ve insanın hizmetine sürülüyor. Önemli bir e, yer kabuğunda bulunan arkadaşlar önemli bir e, kavram veya önemli bir bu, kayaç değil de ne diyelim? Önemli bir durum diyelim. Önemli bir madde fosiller. Fosiller. Üzerinde yaşadığımız kayaç tabakasında pek çok bitki ve hayvan kalıntısı vardır. Bu kalıntılar milyonlarca yıl önceki canlılara aittir. Bu canlıların taşlaşmış olan kalıntılarına biz fosil adı veriyoruz arkadaşlar. Fosiller milyonlarca yılda oluşuyor. Fosilleri araştıran ve inceleyen bilim dalına paleontoloji adı veriliyor. Fosilleri araştıran ve inceleyen bilim dalına paleontoloji adı veriliyor. Paleontoloji, paleontolojiye ilgilenen bilim adamına ise paleontolog adı verilmektedir diyoruz. Evet, paleontolog adı veriliyor.
Evet, ölen her canlı fosilleşmez. Fosilleşmenin oluşabilmesi için bazı şartların e, sağlanması gerekiyor arkadaşlar. Yani her durumda, her ortamda fosilleşme olmuyor. Öncelikle canlı kalıntısının havayla temasının hemen kesilmesi gerekiyor fosilleşmenin olabilmesi için. Canlı kalıntısının üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek havayla teması kesilir. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramaz ve böylece binlerce yıl bozulmadan kalabilir arkadaşlar. Hava alırsa zaten o artık kokmaya ve çürümeye başlar. Canlılar doğar, yaşar ve ölür. Ölen canlılar sel ve toprak kayması gibi dış etkenleriyle kum ve çamurun altında kalır. Havada almadığında ne yapıyor? Ee, uzunca bir süre, yıllar içerisinde, milyonlarca yıl içerisinde ne yapıyor? Fosilleşmeye başlıyor. Milyonlarca yıl içinde canlıların üzerindeki tabakaların kalınlığı artar. Canlının yumuşak dokuları yavaş yavaş çürür ve oluşan boşluklara su ile mineraller dolar. Böylece canlı kalıntısı sertleşerek kayaç halini alır ve fosil oluşur. Fosiller yer kabuğunun hareketleri sonucu açığa çıkar. Fosil milyonlarca yıl süren tüm bu aşamaların sonunda ortaya çıkmaktadır. Fosilleşme sadece kayaçlarda gerçekleşmez, buzullarda ve bitki reçinesinde de yine ne yapılıyor? Fosiller oluşabiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi yer kabuğunun yapısı içerisinde bulunan madenler ve fosiller üzerinde durduk arkadaşlar. Şimdi pekiştirmelerimizi yapalım. Doğru yanlış pekiştirmesiyle devam ediyoruz. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız. Fosilleşme sadece kayaçlarda gerçekleşir dersek bu yanlış bir ifade. Buzullarda, bitki reçinelerinde de gerçekleşiyor. Fosil incelemesi yapan kişiye arkeolog adı verilmektedir. Bu da yanlış arkadaşlar. Paleontolog adı veriliyor. Arkeoloji bilimiyle uğraşan kişilere arkeolog denir. Fosil incelemesi yapan kişiye arkeolog değil, ne deniliyormuş? Paleontolog adı verilir. Ölen her canlı fosilleşmez. Doğru arkadaşlar. Ölen her canlı fosilleşmiyor. Çünkü uygun şartların, uygun ortamın oluşması gerekir bir canlının fosilleşebilmesi için. Milyonlarca yıl önce canlılara ait kalıntıların taşlaşmış hallerine fosil denir. Bu doğrudur arkadaşlar. Mermer inşaatlarda, dekorasyonda, heykelcilikte ve süs eşyalarının yapımında kullanılır diyoruz. Evet, bu da doğru arkadaşlar mermer için. E, Türkiye dünya altın mineral rezervlerinin yaklaşık yüzde yetmişine sahiptir. Bu yanlış bir ifade. Neden? Çünkü Türkiye dünyadaki altın mineral rezervinin yüzde yetmişine sahip değil. Bor mineralinin yüzde yetmişine sahip. Altın o kadar Türkiye'de yaygın değil arkadaşlar. Evet, şimdi pekiştirme testlerimize devam edelim. Buna göre madenlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ülkeler kalkınabilmek ve gelişebilmek için maden kaynaklarına ihtiyaç duyar. Madenler ülkelerin ekonomik gelişiminde büyük öneme sahiptir. Sanayinin gelişebilmesi de madencilik sektörüne bağlıdır. Madencilik faaliyetleri birçok sanayi sektörüne ham madde sağlamaktadır. Tüm sanayi kolları maden ürünlerine ihtiyaç duymaktadır. Bakalım.
Ülkelerin kalkınması gelişmesine katkı sunduğu doğru. Madenler ülkelerin kalkınması ve gelişmesine katkı sunar. Sanayinin gelişmesini sağladığı doğru. Sanayinin gelişmesini sağlar. Tüm sanayi kollarının maden ürünlerine ihtiyaç duyduğu bu da doğrudur. Tüm sanayi kolları bir şekilde maden ham maddesinden yararlanır. Maden kaynakları rezervlerinin bütün dünyada eşit dağıldığı bu ise yanlış arkadaşlar. Birinci sorunun doğru cevabı D şıkkı oluyor. Geldik iki. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ülkemiz maden kaynakları bakımından kendine yeten ülkeler arasındadır. Bakır, krom, altın, gümüş, bor, mermer, linyit, demir, kurşun ve çinko Türkiye'de çıkarılan önemli madenler arasındadır. Ayrıca doğal soda, kaya tuzu, alçı taşı ve zımpara taşı gibi ham maddeler ülkemizde yeteri kadar bulunmaktadır. Türkiye dünyadaki bor minerali rezervlerinin yaklaşık yüzde yetmişine sahiptir diye bir açıklamamız var. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Türkiye'nin kendine yeter düzeyde maden kaynaklarının var olduğu doğru. Çünkü ne diyor? Ülkemiz maden kaynakları bakımından kendine yeten ülkeler arasındadır. Bu doğru. Türkiye'de birçok maden çeşidinin var olduğu zaten burada saydık. Bakır, krom, altın, gümüş, bor, mermer, linyit, demir, kurşun ve çinko gibi. Bu doğru. Türkiye'nin bor minerali rezervi bakımından dünyada önemli bir konumda oldu. Evet, yüzde yetmişlik bir orana sahip, önemli bir konumda. Türkiye'nin ihracatında madenciliğin ilk sırada yer aldığı. Yukarıda böyle bir açıklama yok. Zaten ilk sırada yer almıyor arkadaşlar. İkinci sorunun doğru cevabı D şıkkı. Geldik üç. Yukarıdaki açıklamalar hangi madenlerle ilgilidir? Kuyumculukta, elektrik, elektronikte, diş hekimliğinde, süslemede, madalya yapımında, resmi paralarda kullanılır. Bu altın arkadaşlar. Zaten altın başta olan bir bu var. Cam, seramik, deterjan, ilaç yapımında kullanılır. Otomobillerin hava yastıkları ve hidrolik frenlerin yapımında kullanılır. Bu da bor arkadaşlar. Üçüncü sorunun doğru cevabı A şıkkı olacak. Dördüncü soru. Buna göre gibi verilenlerden hangileri söylenebilir? Ölen her canlı fosilleşmez. Fosilleşmenin oluşabilmesi için bazı şartların sağlanması gerekir. Öncelikle canlı kalıntısının havayla temasının hemen kesilmesi gerekir. Canlı kalıntısının üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek havayla teması kesilir. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramaz ve böylece binlerce yıl bozulmadan kalabilir. Her canlının fosilleşmediği e, doğru. Her canlı fosilleşmez. Fosilleşmenin her koşulla oluşmadığı doğru. Her koşulla oluşmaz. Belli şartların, belli koşulların oluşması gerekir fosilleşmenin olabilmesi için. Fosillerin uzunca yıllar kalabildiği, bu da doğru. Bakın binlerce yıl bozulmadan kalabilir diyor. Fosillerle ilgili burada verilen üç bilgi de doğru arkadaşlar. dört D şıkkı diyoruz. Geldik beş.
Buna e, göre, buna göre fosillerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Fosilleşme sadece kayaçlarda gerçekleşmez. Buzullarda ve bitki reçinesinde de gerçekleşebilir. Buz kütlesi içinde mamut fosilleri, bitki reçinesi içinde böcek ve küçük sürüngen fosilleri de bulunmuştur. Belirli koşullarda oluştuğu yanlış. Uzun yıllar sürecinde oluştuğu yanlış. Farklı ortamlarda oluştu. Evet, bu doğru arkadaşlar. Buzullar, bitki reçinesi diyor. Uzun yıllar varlığını koruduğu. Bu da e, arkadaşlar yukarıdaki açıklamayla ilgili değil. beş C şıkkı dedik. Geldik sıra sende. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki madenlerden hangisiyle ilgilidir? Çekiç, pense, çatal, bıçak gibi aletlerin yapımında, uçak ve gemi yapımında, paslanmaz çelik üretiminde kullanılır. Yüksek ısılarda gösterdiği dayanıklılık nedeniyle jet motorlarında kullanılmaktadır. A. Nikel, B. Kurşun, C. Bor, D. Çinko. Acaba hangi madenle ilgilidir arkadaşlar bu açıklamalar diyoruz. Cevaplarınızı yorum bölümüne yazın. Bugünkü dersimiz yer kabuğunun yapısı dördüncü sınıf fen bilimleri, madenler ve fosiller üzerinde durduk. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.